Herkese merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la videoyu açtık. Rüzgar da böyle etrafını bakınıyor. Neler oluyor acaba? Neler bitiyor? Camdan bir de kendini görüyor. Oraya odaklandı. Oraya bakmaya çalışıyor. Aa, orada da mı Rüzgar varmış? Evet, orada da Rüzgar varmış. Rüzgar içeride durmadığı için arkadaşlar yanıma aldım. Bugün oğluşumla beraber böyle mutfak temizleyeceğiz. Ama dip köşe mutfak temizliği yapacağım. Biliyorsunuz ben çok sık mutfağımı temizliyorum. Ayda bir kere siliyorum zaten. O yüzden çok kirli değil ama Ramazan öncesi yine temizlemek istedim. En azından Ramazan'da temizlikle uğraşmam dedim. Bir de iki tane bebeğim var. Onlarla uğraşırım, oruç tutacağım, hani ibadet ederim diye düşündüm Ramazan'da. En azından temizliğimi daha önce bitirmiş olurum. En azından onlara fırsat kalır. Bir de Ramazan'da ben misafir ağırlamayı çok seviyorum. Özellikle misafiri Ramazan'da ağırlamayı daha çok seviyorum. Böyle Ramazan sofraları kurmayı çok seviyorum. O yüzden böyle bol bol inşallah nasip olursa, çocuklarım hasta falan olmazsa hani gönlümden geçen misafir ağırlamak. O yüzden de böyle temizliğimi bitireyim. Ramazan'da böyle rahat rahat misafirlerimi ağırlarım. Hani yemeklerimi yaparım. En azından böyle detaylı bir temizlik olmaz. Ama tabii ki de ev süpürülmesi, silmesi, yani banyolar her daim ütü. Zaten her daim yapılan şeyler. Ama en azından cam, kapı, mutfak onları silmem diye düşündüm. Detaylı bir temizliği. Ama babamız işte. Abisi içeride çizgi film seyrediyor. Ona çizgi film açtık. İzin verdik. Ama Rüzgar da durmadı. Onu da yanıma aldım. Bakalım. Mama sandalyesine koyacağım. Evet, Çınar içeride ağlıyor. Büyük ihtimal çizgi filmi bitti, değiştir anne diyor. O yüzden bak sesleniyor arkadaşlar. Ah, iki çocukla temizlik yapmak çok zor. Gel anneciğim, seni mama sandalyesine koyayım. Evet arkadaşlar, geldim. Boynu beni çağırıyor. Anne çizgi filmim bitti, reklam çıktı. Anne böyle oldu, şöyle oldu. Bir yandan da Çınar'la ilgileniyorum. Bir yandan mama sandalyesinde zaten Rüzgar var. İnşallah durur, karnını falan doyurdum. Bütün her şeyini yaptım. Bir de sevdiği oyuncak var, kaktüs. Onu da eline verdim. Artık inşallah durur. Çünkü saat arkadaşlar şu anda dokuz buçuk. Ve ben daha hala mutfağı silemedim. Artık akşama kaldı ama yapacak bir şey yok. Yani on ikiye kadar bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü ben öğlen de salonun camını sildik eşimle beraber. Daha doğrusu ben çoğunu sildim. Uzanamadığım yerlere eşim yardım etti sağ olsun. Sonra o işe gitti. Yemekti, çocuklarla ilgilenmeydi. Yani bu saat oldu. Daha hiç başlayamadım. Eşim diyor ki mutfağı sildim mi? Nerede sileceğim mutfağı iki çocukla? Böyle bir imkansız. Rüzgar zaten durmadı abisi uyuyunca. Hepten canı sıkılıyor.
Yani öyle silmesi, temizlemesi çocukta zor oluyor. Ama en azından artık böyle zar zor Ramazan öncesi yapayım. Çünkü Ramazan'a daha çok zor olacak arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce mutfağımı neyle siliyorum? Onu detaylı bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Biraz hazırlayayım suyumu, sizlere de göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak suyumu böyle leğenime boşalttım. Bayağı sıcak. İçerisine biraz da soğuk su koyacağım. Ben çoğu mutfaklarda Asperox kullanıyorum, bu sarı gücü. Beğeniyorum, o yüzden devamlı bunu kullanıyorum. Bir de ben mutfakları zaten cifle siliyorum arkadaşlar. Eğer beyaz dolaplarınız varsa cif çok güzel yapıyor, parlatıyor. Bir de lekeleri de çıkartıyor. İçerisine biraz böyle sıvı sabun da koyuyorum. Sonra Asperox'tan da sıkıyorum. Sonra Bim'in bezlerinden kullanıyorum normalde silip kurulamaya. Bir de bir sene önce bu bezi almıştım ben. Pelo mu ne, öyle bir markası var arkadaşlar. Belki sizler de biliyorsunuzdur. Çok memnun kaldım. Üç, üçlü olarak satılıyor. Bunu devamlı olarak mutfağımda kullanıyorum. Bir de dediğim gibi Bim'in bezlerinden çok memnunum. Normal mutfak bezi olarak bunları kullanıyorum. Bir tane de kurulama bezi olarak bunu çıkarttım. Bununla kurulayacağım. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım çünkü çok zamanımız kısıtlı. O kadar da doluyum ki çarşamba gününe kadar. Yarın arkadaşlarım gelecek. Salı günü yine bir doluluğum var. Sonra çarşamba günü çarşıda bir işim var. Ondan sonra geleceğim. Hem evi de temizlemem lazım çarşambaya kadar. Yani çarşamba gecesi Allah izin verirse zaten sahura kalkacağız. İlk sahurumuzu yapmış olacağız. Böylelikle Ramazan ayına gireceğiz. Allah kabul etsin arkadaşlar. O yüzden böyle Ramazan öncesi bir güzel temizlik yapalım. Yarın da en azından arkadaşlarımı ağırlayacağım. Yani akşam gelecekler ama anca böyle yemek falan yaparım, tatlı yaparım diye. Çocuklarla anca onları yaparım diye düşünüyorum. Bir de silebilirsem balkonun cam makineni silmeyi düşünüyorum yarına. Başka hiçbir iş yapmayacağım. Artık salı günü de nasip olursa salı günü de yine bir evde yapmak istediğim işler var. Belki detaylı ebeveyn banyosu ve normal banyoyu güzel yıkamak istiyorum. Fırçayla ben çünkü böyle detaylı bir temizlik yapmayı seviyorum arkadaşlar. Rüzgar da ağlıyor. Nasıl olacak bu işler? Ne oldu anneciğim? Aa, ne oldu anne? Evet arkadaşlar, Rüzgar da durmuyor. Bakalım nasıl olacak ya? Nasıl olacak anne? Bak. Mutfağı sileceğiz, hemen karıştırma derdinde. Bakayım bu neymiş bakayım.
Evet. İnşallah Allah nasip ederse arkadaşlar iki tane oğlum var valla, bana yardım edecekler büyüyünce inşallah. Biri cam siler, bir mutfak siler. Bana yardım ederler büyüyünce, değil mi anneciğim? Erkek gücüyle yardım ederler annelerine. Evet arkadaşlar, yandım. Evde üç tane erkek. Tek kadın benim. Arkalarını toplamakla artık ne olacağız bilmem. İnşallah yardım ederler. Neyse koyayım arkadaşlar. Bir an önce de işlerime başlayayım. Hemen buradan başlayacağım arkadaşlar. Sonra bu şekilde buraya doğru devam edeceğim. Ben e, buradan başlayayım. Evet evet buradan başlayayım. Çünkü buralar biraz daha yağlı, daha zor oluyor. Aspiratör kısmı. Hemen buradan başlayalım. Üstleri bitirdikten sonra hemen aşağıya geçiyor, geçeceğim zaten. Dediğim gibi çok kirli olmadığı için çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Yine bir iki üç saatlik işi var mutfağın. Ama böyle çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutfağımı zor zor temizledim. La eşim geldi, dedim Rüzgar al, ne olur artık bu mutfağı bitireyim. Ben dedim iki yüz saatte temizlerim. Evet, planladığım gibi oldu. Çünkü niye iki yüz saat verdim arkadaşlar? Yoksa benim mutfağım temizdi. Böyle iki yüz saatlik bir işi yoktu. Hatta o iki yüz saat içerisinde buzdolabının içerisini dahil temizlerdim. Ama Rüzgar'ın durmayacağını tahmin ettim. Çünkü bu aralar Rüzgar bayağı böyle mızmız. Her şeyi ağlıyor, her şeyi ağlıyor arkadaşlar.
Yani hep kucak istiyor, benimle durmak istiyor. Koyduğum anda başlıyor ağlamaya. Valla üstümdeki gibi darlandım. Valla darlandım artık. <laughs> Yani kucakta kucak, kucakta kucak. Ben pilatese gittiğimde eşim diyor ki sen yokken hiçbir sesi çıkmıyor. Ama ben varken beni gördüğü anda böyle hep kucak istiyor. Hep ağlıyor. Yani o şekilde oyunlar istiyor. Artık böyle gıdıklamamı falan istiyor. C E yapmamı. Böyle oyalamamı istiyor. O yüzden biraz böyle zar zor yaptım. Ama şükür bitti. Her yer tertemiz oldu. Bazı dolap içlerini temizledim. Bazıları temiz olduğu için temizlemedim. Neler, nerelerin içerisini temizledim. Baharatlı kısmını tamamen boşalttım. Bu çekmeceyi boşalttım. Bu tabak, bu tabak bölümü zaten böyle çok üst üste olmadığı için onları çekerek altlarını da sildim. Sonra lavabo altını boşalttım. Kileri tamamen boşalttım. Yine çoğu yeri boşalttım ama iki üç böyle misafirlik olan kısımları bu sefer boşaltamadım. Dediğim gibi rüzgar durmayınca dedim oralar kalsın. Oralar zaten temiz. Bir de aspiratör üstünü boşalttım. Orada da böyle çok nadir kullandığımız baharatları koyuyorum. O yüzden orayı da boşalttım. Böyle tertemiz oldu. Çok da içime sindi. Cifle de silince böyle bembeyaz oluyor arkadaşlar. Böyle vallahi şu an çok mutluyum. <laughs> En azından bitti. Kafamdaki bir tane bir şey bittiğinde böyle insan daha bir mutlu oluyor. Yoksa böyle üstümde yük oluyor. Bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Yani insan yapınca rahatlıyor. Vallahi üstümden yük kalktı. Bugün salonun camını da sildim. Eğer böyle vaktim olursa dediğim gibi yarın bir de balkonun camıyla bu mutfağın camını sildim mi oh mis vallahi tertemiz. En azından diğer yerler kalsa da hani Ramazan'da çok sıkıntı olmasın. En azından görünen kısımları temizlemiş olurum. En azından görünen kısımları temizledim. Vallahi arkadaşlar yani iki çocuklu iş yapmak çok zormuş yani. Bebekken daha kolaydı. Diyorum en azından biraz yürüse daha mı rahat olur? En azından kucak istemez. Ama artık yürütece koyma vakti de geldi diye düşünüyorum. Çünkü canı sıkılıyor. Hep kucak istiyor, gezdirmemi istiyor. Böyle oturmak istemiyor, tek başına olmak istemiyor. Hep bir şeylerle oyalanmak istiyor veya oyunlar oynamamı istiyor onlar artık. sekiz aylık olduk, büyüdük. Evet, böyle deyince de ne... Evet arkadaşlar, hemen dolap içlerine geçelim. Çünkü dediğim gibi saat on ikiyi geçti, daha onları uyutma vakti var. Çınar Rüzgar daha uyumadı. Benimkiler gece kuşu, ikiye kadar uyumuyorlar. Vallahi öyle hiç dinlenme yok. Neyse arkadaşlar, hemen dolap içlerini sizlere göstereyim. Nasıl dizayn ettiğimi. Belki sizlere de fikir olur. Belki beğenmediğiniz kısımları yorum kısmına yazarsınız. Bunu buraya koyarsan daha güzel olur diye. Onu, onu da düşünürüm arkadaşlar. Belki de yerlerini değiştiririm.
İlk önce aygazımın yanında bu şekilde mutfak şefim var. Mutfak şefimi çok kullandığım için tezgah üstüne koyuyorum. Burada da yağdanlıklarım var. O yağdanlıklarımı da yarın doldururum. Artık saat dediğim gibi çok geç oldu. Hemen aspiratör dolabının yanına geçiyorum. Burası baharatlık bölümü. Hemen burada böyle ana baharatlar var. Tuz, karabiber, nane, kekik diye. Kekik gibi baharatlar var. Hemen üstte, üst kısmı biraz karışık. Orada sufle kaseleri, güveç kapları, yine baharatlar var. Sonra bu üst kısımda, burayı açamıyorum şimdi arkadaşlar. Burada da nadir kullandığım baharatlar var. Hemen bu aspiratörün diğer yanına geçiyorum. Diğer yanında burada böyle bardaklar var. Günlük ve misafir bardakları. Bunlar bize yeterli oluyor. Magnolia kaplarıyla vekin saklama kapları var. Böyle ek gıda döneminde Çınar'dayken çok kullanmıştım bir yere gittiğimizde. Sonra hemen bu orta kısma geçiyorum. Orta kısımda da hemen günlük kullandığımız tabaklar var. Burada böyle iki kişilik böyle kahvaltı tabakları, kek standı, yine bu yemek takımının salata tabakları var burada. Burası da bu şekilde. Dediğim gibi ben sadeliği ve düzeni çok seviyorum arkadaşlar. Böyle üst üste olan hiçbir şey benim hoşuma gitmiyor. O yüzden böyle her şey böyle geniş geniş, ferah ferah durmasını. Hemen diğer kısma geçelim arkadaşlar. Burada da yine böyle kahve takımım var. üç takım. Bir tanesini bunu kırdım geçenlerde. Burada da çay bardakları. Bunlar günlük kullandım. Bunlar da arkasındakiler misafirlik. Hemen bu üst kısma geçelim. Burada da yine kahve yanı su bardağım ve yemek takımının kahve bardağı ve Nescafe bardağı var. Burada da böyle sunumluk salata tabağım var. Burası bu şekilde arkadaşlar. Hemen arkadaşlar kiler dolabının üstüne geçiyorum. Burada yemek takımım var. Yemek takımım en güzel bu şekilde sığıyor. Burada da böyle yine sunumluklarım, sonra kek kalıplarım, fırına giren kaplar falan var. Hemen bu kilerin alt kısmına geçiyorum. Burada yine böyle baharatlı kısımlarım var. İşte tarhana, baharatlar, susam, sonra kakao, nişasta. Yani kuru bakliyatlar da burada var. Bu ön kısma mecbur böyle kahvaltılıklarımı koymak zorunda kalıyorum. Çünkü onlar dışarıda durması gerekiyor. Burada da arkadaşlar yine böyle tefalin böyle sapı çıkan tencere takımım var. Burada da yine çaydanlıklarım var. Arkada şekerim, işte yağım falan var. Bu şekilde dizayn ettim arkadaşlar. Bence en güzel bu şekilde oluyor.
Hemen burada bulaşık makinem var. O bulaşık makinemde zaten gömme. Biz yani mutfak dolabının kapağından yaptırdık. Sonra hemen burada lavabo altım var. Lavabo altında ama arkadaşlar bir şey göstereceğim. Biz bunu yeni aldık. Belki sizlere de fikir olur. Belki sizler de evlerinize alabilirsiniz. Ikea'dan geçenlerde böyle dolap içi lavabo altı düzenleyicisi aldık. Bu şekilde hem tableti, sirkeyi, sonra bulaşık deterjanı, yağ sökücüyü buraya rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Daha düzenli oldu bu şekilde. Sonra burada hemen çöpüm var. Burada hemen çöpüm var. Burada da leğenlerim, işte rendem, tapırım, sonra smoothie makinem, bıçak setim falan var. Bu şekilde düzenledik. Bence burası da en güzel düzenlenmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bu organizerlerden bir tane daha istiyorum. Belki böyle rendemi, tapırı o, o şekilde içlerine koyarım. Daha düzenli olur. Bence burası da çok güzel oldu. Hemen bu ikinci çekmeceye geçiyorum. İkinci çekmecede de böyle bir mini kahvaltı takımım, pasta tabağım işte. Kuru yemiş tabaklarım, kaselerim var. Bardaklarım var işte. Nescafe bardakları. Yine Çınar'da kullandığım kahvaltıda filan tabaklar, kaseler var. Bunlar çok iyi oluyor. Sonra hemen en alt çekmeceye geçiyorum. En alt çekmecede de böyle arkadaşlar yine kahvaltı sunumluklarım var ahşaptan. Burada porselen böyle servis sunumluklarım var. Bence burası da böyle gayet ferah oldu. Sonra burada arkadaşlar böyle çok bir şey yok. Blender falan var. O yüzden orayı göstermiyorum. Sonra burası da arkadaşlar tencere yerim benim. Böyle tencerelerimi de yine böyle gördüğünüz gibi sıkışık değil, rahat rahat koydum. Tezgah üstümde dediğim gibi aygazım, sonra kahve makinem. Bunu arkadaşlar çıkarttım. Biraz böyle yağlı gördüğünüz gibi. Buna tablet koyup sıcak su döküp sabaha kadar bekleteceğim. Burada da arkadaşlar Karaca Airfryer'im var biliyorsunuz. Bolca video çekmiştim Karaca Airfryer videosu. Bence mutfağıma da çok yakışıyor. Antrasit rengini seçmiştik. Tezgahımız da baya böyle uyumlu oldu. Yani ben mutfağımı çok seviyorum arkadaşlar. Zaten beyaz siyah rengi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, inşallah mutfak düzenimi beğenmişsinizdir. Ben böyle tıkışık tıkışık dolapları hiç sevmiyorum. Böyle rahat, ferah olması benim için en önceliği. Temizliği de çok kolay oluyor. Bu şekilde sık sık temizlediğimde de çok kirlenmiyor. Temizliği de daha bir kolay oluyor. Hele ki çocuklu olunca daha kolay oluyor temizlemesi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ben böyle tıkışık eşyalar sevmiyorum. O yüzden kullanmadığım eşyaları ben hemen elimden çıkartırım, tutma. Bunlar benim kullandığım eşyalarım. Benim konsolum veya gümüşlüğüm yok. Tamamen misafirliklerim, günlüklerim bu dolapta. Bir de kombi dolabımız var. Orada da yine böyle paketli gıdaları koyuyorum. Makarnaydı, işte kabartma tozu, vanilya, çay, böyle paketli oluyor ya, onları da oraya koyuyorum. O şekilde mutfağımı dizayn ettim. Karşıya da düşünüyorum ama bir yandan diyorum ki burayı bile silmesi o kadar zor oluyor ki bir daha karşıya yaptırdığımda orayı da temizlemesi gerekiyor. Yani bilmiyorum, o yüzden çok böyle <laughs> yaptırasım da yok. Bir daha orayı da temizleyeceğim, burayı da temizleyeceğim. Yani burayı da düşündüğümde yetiyor. Tek kaşık çekmecem yetmiyor. Kaşık çekmeceme bir çözüm bulmam gerekiyor. Kaşık çekmecem yeterse bu mutfak dediğim gibi bana fazlasıyla yetiyor. Bir de bizim portmantomuz da zaten arkadaşlar boş. O yüzden ben böyle yine buharlı pişiricim falan portmantoya da koydum. Böyle yine orayı kutulu şeylerden alıp içerisine koydum. O şekilde duran eşyalarım da var. Böyle lazım oldukça düdüklü tencere falan böyle kutulardan çıkartıyorum, kullanıyorum. Çok fazla kullanmadım, nadir kullandığım şeyleri. O şekilde ayarladım. Yani dediğim gibi burası böyle ferah olunca hem temizlemesi hem görünümü çok güzel oluyor. Ezelinden beri ben böyle çok böyle üst üste eşyaları sevmiyorum. Yani bu çocuk odasında olsun, oyuncak dolabında olsun, bizim dolabımızda olsun. Böyle çok böyle eşya varsa, hele ki kullanmıyorsam direkt dediğim gibi çıkartıyorum. Eğer ben kullanmıyorsam kullanan bir insana veriyorum. En azından kullanılsın diye. Çünkü boş boş tutacağım onu. En azından bir, birisinin işine yarasın diye düşünüyorum. O yüzden hep elimden bugüne kadar çıkarttım. Sadece kullandıklarımı tutuyorum arkadaşlar. Yani videom da bu şekildeydi. Biraz böyle karışık oldu. Tamamen videomda gösteremedim temizliğimi. Tabi istediğim gibi de çekemedim. Hatta motivem biraz da böyle düştü arkadaşlar. Rüzgar böyle ağlayınca, durmayınca dedim ay dedim durmuyor bu çocuk, kesin kalacak mutfak falan.
Ama onu da çok ağlatmak istemiyorum. Hatta eşim diyor ki her ağladığında alıyorsun. O yüzden bu çocuk böyle sana naz yapıyor. Evet, biraz da bana naz yaptığını düşünüyorum. Çünkü biliyor ki annem beni alacak böyle. Hemen iki ağlayayım hemen kucağına alacak. O da artık alıştı. Ama ne yapayım ya, ağlamasını da istemiyorum. Hemen böyle kucağıma alıyorum. Sakinleştiriyorum. Öyle yapacak bir şey yok. İnşallah bugünlerde geçecek, büyüyecekler. Artık yaz da geliyor. Böyle bol bol dışarılara çıkarız filan. En azından çocuklar da enerjilerini dışarıda atar, yorulurlar. Canları sıkılmaz. Çünkü evde onların da canları sıkılıyor. Ne kadar da arkadaşlarımla görüşsem de onların çocuklarıyla görüşse de yani her gün görüşemediğimiz için canı sıkılıyor ama en azından hava iyi olursa parka indiririm, siteye indiririm. En azından orada farklı insanlar, farklı çocuklarla oynarlar. Biraz daha böyle onlar için iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da ipucu vermek istiyorum. Bu hafta çok güzel içerikler çekeceğim sizler için. Sizler de beni takip etmeyi ve zil kısmını açmayı unutmayın ki arkadaşlar videolarımdan haberdar olun. Çünkü zil kısmı önemli. En azından yayınladığım videolardan haberdar olursunuz. Bizlere zaten abone olup destek olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler sayesinde YouTube kanalım kocaman bir aile olacak. O yüzden destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Ki motive olayım ki güzel içerikler çekeyim. Çünkü motivasyon çok motivasyon çok önemli arkadaşlar. Ben bu YouTube işini çok severek çekiyorum. Şu an belki bin küsür abonem var ama belki bir sene sonra daha fazla olacak. Diğer senelerde daha fazla olacak. Yine dediğim gibi aynı motivasyonla, aynı istekle tabii ki de kendimi geliştirerek sizlere video ve içerik çekeceğim arkadaşlar. Ama düşünceleriniz olursa bu şekilde video çekebilirsin veya da bu şekilde içerikler üretebilirsin diyen arkadaşlarım olursa onların düşüncelerine de sizin düşüncelerinizi de istiyorum arkadaşlar. O yüzden yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Bunu demeden kapatmıyorum biliyorsunuz. Standart cümle. Kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunu diyorum direkt arkadaşlar. Şimdi artık size burada dediğim gibi veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve diğer güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.